Evet abilerim, ablalarım. Bugün biz babamla Narlı Göl'dü değil mi bura? Narlı Göl'e dolaşmaya geldik ikimiz.
Gezmiyor.
Gezmeye geldik. Şöyle. Annem de e, komşumuzun ekmeğinde. Ekmek de olmasaydı onu da getirecektik. Onu da babam tatil gününde getireceğiz. Bir dahaki tatilinde.
Şöyle bak bakalım Kaan. Doğanın güzelliğini çek bakalım.
Nasıl güzel ya.
He? Kaan buna bayağı bir derinmiş biliyor musun?
He.
elli metre falan varmış.
Kaç?
Yani elli.
Geçkin de olabilir.
Yok, elli metre varmış arkadaşların dediğine göre.
Dibi mi?
He, derinliği elli metreymiş.
Biz e, önceki geldiğimizde şurada piknik yapmıştık. Hala orada arabalar var.
Aşağıda var değil mi?
He. Şurada
Aşağıda var, vatandaş piknik yapıyor.
gölde ne kadar büyük ya.
He. Bak hala gezmeye gelenler varmış.
He. Çok kişi geliyor buraya.
He?
Çok kişi geliyor.
He. Gel.
Geliyor.
Şuralara bak. Şu yanına bak.
Siz de mi bunlar gibi büyük ağaçları dikiyorsunuz?
Yok. Öyle değil o. Bizim yanımızdan şöyle ufak.
Hı.
Ama böyle büyüyecek yani.
Şu karşı dağlar da çok güzel görünüyor.
Ee, baksana şu şeyle, çamların güzelliği.
He, çam ağaçları da güzel.
Burada yağmur suyuna sağına soluna yetişiyor. Kaan bu dallar biliyor musun?
He.
Çamlar bak ne güzel.
Baksana maşallah kocaman kocaman olmuşlar.
He. Baksana şu güzelliğe.
He. Şu karşı dağlar da çok güzel görünüyor.
Alıyor mu o dağları? Alıyor.
Yakınlaştırınca alıyor.
Alıyor mu?
Evet, alıyor.
Kurban olduğum Allah'a iskra.
He, Allah'ın vergisi.
He, dağların ortasında. Ama deniz gibi su vermiş kurban olduğum Allah.
He, maşallah maşallah.
He. Hem sıcak hem soğuk.
Sıcak su da çıkıyor.
Hı hı. Bizim pikniğe geldiğimizde abiler yüzüyorlardı burada.
Yüzüyorlardı oğlum da orada yüzmesi tehlikeliymiş.
He, tabii tehlikeli.
He, öyleymiş yani.
Bura, bura çekiyormuş ya.
He?
Bura çekiyormuş ya.
He. Yüzmesi tehlikeliymiş. Baksana bu güzelliğe, değil mi?
Hı hı.
Ha, sen bulamayın yani.
Şuraya da daha gezmeye geliyorlar.
Vatandaş gezmeye geliyor he.
Göl çok hoşuma gitti ya.
He. Baksana. Şu yana şöyle çek.
Şurada çaycılar falan var.
Çay yapıyorlar.
He.
Sebepleniyorlar.
Şöyle. Gölün yukarısına doğru çıktık biraz daha. Buralar otelmiş. Şöyle. Otelin bahçesinde ne kadar çok ağaç var. He. Şöyle şurası da Nenezi Dağı. Yani Bekarlar Dağı. Bu otelin üstünde bir kat daha yapıldığı için şimdilik kapatmışlar. Şurada da bir tane daha otel var. Şu ileride.
Otel değil olmalı, huzur evi.
Ha.
Bakım evi.
Otel yazmışlar ya, bilmiyordum.
Otelde onlar bakım evine, huzur evine çevirdi.
Ha. Ben orayı otel sanıyordum. Şurada da ee, otele gelenleri mesela Bindirmek için atlar var. Şöyle. Ha, eşek dalı yiyor. Şurasıymış huzur evi. Şu arkasındaki yer ne?
Orası huzur evi işte.
Ha.
Şurası da otel.
He, orayı gösterdim. Şöyle şuraya bir kat daha yapıldığı için şimdilik kapatmışlar. Şurada çocuklar oynuyor. Şuraya da yine şey e, çam ağaçları, çam ağacı mı normal ağaç dikmişler.
Şam ağaçları dikilmiş.
Ne?
Şam ağacı, meyve ağacı.
Karışık dikmişler şu yukarıya. Araba geliyor. Şu dağ da çok güzelmiş.
Güzel baksana.
Şurası. Ha, burada da eşekler var. <laughs> Kırı. Nasıl bakıyor?
Evet canlar, ben bugün ne yapıyorum? İyi bir soru, ne yapıyorum? Şöyle Evet canlar, ben bugün sucuk yapıyorum. Ee, dolabımızda sucuk vardı. Yani sucuk dediğime bakmayın. Dolabımızda et vardı. Ben bugün etleri hepsini çıkarttım. Ee, daha sonra bu etleri eşim kıyma yaptırdı geldi. Görüyorsunuz kıyma halindeydi. Ee, baştan çekseydim size iyi olurdu ama sonradan aklıma geldi. Bir de telefonun şarjı yoktu inanın, o yüzden çekemedim. Ee, şöyle ben buna bir buçuk paket karabiber kattım. Bir buçuk paket kimyon kattım. Bu etimiz beş kilo et. Şu paketlerinden birer buçuk paket kattım. Şunu bitirdim tamamen. Bir buçuk paket kimyon, bir buçuk paket karabiber, bir buçuk paket de kırmızı biber attım. Tuzunu attım. Sarımsak rendeledim. Yani sarımsağı da rondoda çektim. Hatta mutfak robotunda çektim, size öyle diyeyim. Şimdi şöyle şöyle yapıyorum. Ee, ve bunları bağırsağa bastırmayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama şu poşetimden bittiği için şimdi Kaan'la eşim onu almaya gittiler. Şu anda saat sekiz. Şöyle görüyorsunuz, bunlarla yapıyorum. Şöyle iki, dört, altı, sekiz tane oldu. Daha bir sekizden de fazla olur. Bunları ben böyle hazırlayacağım, yuvarlayacağım. Kaangil geldiği zaman da hemen rulo haline koyacağım. Şöyle suyu elim batırıyorum. Şöyle birer top birer top yapacağım. Bunları güzelce yoğurdum. Çok basit canlarım, hiçbir şey yok inanın. Ee, bunun içinde. Dediğim gibi sadece kıyma, sarımsak, e, karabiber, toz biber, kimyon, bir de tuz. Bu kadar attım ben. Ev yapımı organik sucuk olsun bu da dedim. Şöyle. Bunları ruloya koyduğum zaman şöyle şöyle uzun uzun olacaklar. Şöyle arkasına koymam lazım. Çok güzel kokuyor inanın, burcu burcu. Şöyle. Şöyle elimin kararı tam bu kadar oluyor. Bir top. Şöyle. Önce top haline getiriyorum. Çok güzel yoğurdum bunu. E, leğenin içinde hafif de sulandırdım. Sulandırınca daha güzel yoğruluyor. Şöyle. Keşke şarjım olsaydı, önceden yapsaydım, size gösterseydim. Ama zaten çoğunlukla biliyorsunuzdur bunu. Dediğim gibi şöyle biraz bezesini küçük yapın. Az önce şurada çok büyük oldu. Şöyle.
Hafif bir suya batırıyorum elimi. Ve şöyle uzatıyorum. Biraz sonra streç film kağıtlarım geldiği zaman da onlarla da. Bunlar kurbandan kalma etlerimizi de. Onu da bir ayrıntı getireyim. E, dondurucuyu iyileştiriyordum geçen gün. Baktım içinde kemikli etleri bırakmışsın böyle poşetiyle. E, bunda dedim ne yapacağım? Bir de bir sürü yer kaplıyor bu dolapta, dondurucuda. Çıkardım bunları güzelce kemiklerinden siftedik. Kemiklerini kaynatacağım. Kemiklerini tekrardan dolaba koydum. Ya yemeklere atacağım ya da kaynatacağım. Şöyle şuraya da. İsraf etmiyor yani hiçbir şeyi. Şöyle. Şöyle streç kağıda göre yapayım. Şöyle. Kendi sucuğumuzu bu sefer de kendimiz yapalım dedik. Her zaman bayramlarda e, götürüyor. Bizim burada sucuk çeken yerlerimiz var. Oralarda sucuk yaptırıyor. O da çok pahalı inanın. Sadece içine baharat katıyorlar. Etimizi kendimiz götürüyor. Onlar sadece baharatını katıyor. Bir de bağırsağa basıyorlar. Onlara da bir şey diyemem. Geceli gündüz de ayakta bekliyor insanlar. Ee, her şey pahalı olduğu için haliyle o da pahalı oluyor. O yüzden şöyle kendimiz yapalım bakalım. Rabbim ağız tadına yedirmeyi nasip etsin inşallah. Şöyle. Hiç dağılmıyor gördüğünüz gibi. Bu yoğurduğumdan kaynaklanıyor. Kıyma halinden çıktı yani, sucuk oldu artık bu. Çok da güzel kokuyor, baharatlı baharatlı. Biraz sonra da ekmeğe gideceğim, Songül bacımın ekmeğine. Bunlarımı yapın. Geceden kurmayacağım ama sabah beni götüren olmadığı için Songül bacımın evinde yatacağım bugün. Sabahından da erkenden kuracak ekmeğimizi. Şöyle uzatalım. Birer yemeklik ya da ikişer yemeklik ne olursa artık. Şöyle. Babam vardı, az önce biraz oturduk onunla. Orta yağmur başladı. O da geri gitti. Yağmur da sanki öyle bir yağacak gibi oldu ki birden hava karardı, dumanlandı, bulutlandı. Atıştırıverdi, hemen geri geçti gitti. Rabbim hayırlı yağmurlar nasip etsin inşallah. Geçen günde gördünüz. E, tolu yağdı, bahçelerimizi falan mahvetti. Hani Cenab-ı Allah veren de o alanda o bahçelerimizi önce verdi. Şimdi de içinde inanın hiçbir şey kalmadı. Domates, biber hep tolu vurdu.
Şimdi bunları kağıda koyacağım. Şöyle. Evde yalnızım, kimse de yok. E böyle olduğu zaman biraz tedirgin de oluyorum. Bir sessizlik olduğu zaman Kaan'la babası gittiler bakkala. Şöyle koyayım bunu da. Biraz sonra bulaşıklarımızı da yıkayayım. Ondan sonra gideceğim inşallah. Eşimin uykusu gelmeden beni götürüp koyup gelecek oraya. Ekmeği çok değil. Az bir ekmek yapacak bacıma. Fazla yemiyor onlar. Çöreği çok yiyorlar. İnşallah ben de bir gün yapacağım. Rabbim ne zaman nasip ederse artık bana da. Şöyle. Bunu ben o zaman kemikli diye kimseye vermeye kıyamamıştım. Hani normal kurbanda dağıttığımız zaman et olarak dağıtmak istedim. Yani et olarak da dağıttım. Kemikli diye vermemiştim. Çünkü insanlara da yazık yani. Onlar da bir kurbanda et yiyorlar. Onlara da bir şey diyemiyorum çünkü. Şöyle yapın. Kemik verdiğimiz zaman olmaz. Rabbim kabul etmez o kurbanı. Ben de kemikli memikli doldurup koymuşmuşsun bir poşete bunları. Şöyle. Heh, hazırladım bunları. Şöyle. Şunu da bir yapayım. Ondan sonra bulaşıklarımızı yıkayayım. Birbirinden ayrılmıyor. Lastik gibi yoğrulmuş vallahi. Kopmuyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Hı. Evet, hazır. Şöyle ellerimi bir yıkayayım. Size yapıldığı zaman yapılmış halinde tekrardan göstereyim. Ha, otuz sekiz dakika niye gösteriyor ki diyorum. Evet sevgili izleyicilerimiz, şöyle sucuklarımızı yaptık. Poşetledim. Şöyle gördüğünüz gibi birer pişirimden fazla oldu. Şöyle bir kat altlara düzdüm. Bir de üstlere düzdüm. Bunları biraz sonra dondurucuya koyacağım. Rabbim ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Cümlemizle birlikte bize. E, streç filmi aldılar geldiler. Yarımlarımı da koydum. Şöyle sinimi de yıkayayım diye oraya koydum. Biraz sonra onlarımı yıkayacağım.
Şu oklavamı falan da hazırladım buraya. Biraz sonra da yola çıkacak. Ekmeğe gideceğim biliyorsunuz. Songül bacımın dediğim gibi ekmeğini yapacak onun da şöyle. Buralarımızda bir toparlayayım. Şundan da eşime poğaça çıkarıyor şöyle. Akşamdan sabah kahvaltısında yiyor o. Şöyle çaydanlığımızı koyalım. Şöyle melemen yapmıştım. Onu da küçük tabağa alacağım. Onu da yıkayacağım. Şunu da yıkayayım. Ondan sonra cima sucuklarımı da dondurucuma koyayım. Böylece yola çıkalım. Evet canlar, videomuzun devamında görüşürüz inşallah.